Mevlid kandili, kutlu doğum haftası, kutlu doğum gecesi gibi kandilleri, geceleri kutlamak hurafedir diyen, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salavat çekmek yağcılıktır diyen, kandil gecelerinin tümü bid'attir diyen, tabi yine bizi şikayet etmezlerse Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Caner Taslaman gibilerine ufak bir emsalimiz, bir örneğimiz, bir kıyasımız vardır. Diyelim ki onların dediği gibi kandil geceleri diye bir şey yoktur İslam'da. Müslümanlar bu gecelerde ne yapıyor? Analiz edelim. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Salavat-ı şerif getiriyorlar ve namaz kılıyorlar. Peki bu boşa mı gidecek? Asla. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim ki bize bir iyilikle gelirse biz ona kesinlikle 1'e 10 veririz. Hatta katlarını bile ihsan edebiliriz. Ve biz sizin emeklerinizi zayi edecek değiliz diyor Allah'ımız ayetin devamında. Başka bir ayette ki meşhur bir ayettir. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim ki zerre kadar bir hayır işlerse ahirette onu karşısında bulacaktır. Atom parçacığı şeklinde işlenen ibadeti bile zayi etmeyeceğini vaat ediyor Allah'ımız. Müslümanlar kayıp mı ediyor? Her halükarda kazanıyor. Peki onlara dönelim. Mustafa İslamoğlu'nun bizzatihi pastalara mum dikip kendi doğum gününü kutladığını gördük. Resulullah'a doğum gününü bid'at şeklinde tanımlayan kendisi, kendi doğum gününde pastalarına mum dikip kendi doğum gününü kutlayabiliyor. Aynı şekilde diğerlerinin yılbaşında çam ağacı satın alıp süslediklerini gördük. Peki onlar İslami geleneklere hurafe dedikten sonra kendileri ne yapıyorlar? Frengi, Batı'yı, Avrupa'yı, küffarı, kafiri örnek alıyorlar. Peki bunların yaptığında bir sıkıntı var mı? Elbette var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim ki bir kavme benzerse o onunladır, onlardandır, onlar gibidir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani çam ağacı süsleyenler, çam ağacı geleneğinin sahibi olan kimselerle beraberdir. Namaz kılanlar, oruç tutanlar, gecelerini ibadetle ihya edenler, gecenin sahibinin kulu, Resulü, Nebisiyle beraberdirler. Varın kıyas edin bakalım kim haklı, kim haksız, kim karlı, kim zararlı.